Meclis nasıl bir meclis olacak? Şüphesiz çok önemli bir görevi var yeni meclisin, o da yeni anayasa yapmak. Şimdi telefon attığımızda AK Parti Kütahya Milletvekili Profesör Doktor İdris Bal var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Nasıl bir mecliste siz de içinde olacaksınız? Nasıl bir meclis bizi bekliyor bundan sonra?
Netice itibariyle tabii ki çalışalım diye diliyorum.
Evet hocam, bir de son olarak şimdi sizi veda etmeden önce hayırlı olsun diyelim. Seçim günü siz de mutlu bir haber aldınız. Çocuğunuz oldu.
Evet. Tabii çok ilginç oldu. Hani bizde bir deyim vardır, tevafuk oldu. Seçim günü bir kızımız oldu. İsmine de Leyla koyduk. Evet, inşallah hayırlı olur. Çok garip oldu, çok tevafuk oldu. Bunu da tabii izleyicilerimize paylaşmış olduk.
Evet, Allah analı babalı büyütsün diyoruz. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.